Selam.
Yine mi sen? Ne istiyorsun benden? Neden peşimde dolanıp duruyorsun?
Ee, vallahi ben de anlamadım. Seni ne zaman görsem bacaklarım sana doğru getiriyorlar beni. Söz geçiremiyorum resmen. Ya istiyorsan kır, sen de kurtul, ben de kurtulayım ha.
Bak, ben böyle laf oyunlarından anlamam. İltifatmış, kuru yapmakmış hiç bilmem. Sen en iyisi derdini bana açık açık söyle.
Peki. Duru. Ben geçmişte çok büyük felaketler yaşadım. Kontrolsüz, yıkıcı felaketler. Hayatım darmadağın oldu. Karanlığa gömüldüm. Işığımı kaybettim. Karanlıktan çıkamadıkça sinirlendim, öfkelendim, hırslandım. Ama sen bana dokunduğunda karanlığın içinde ilk kez ışığı gördüm. Sen benim umudumsun. Beni karanlıkta bırakma.
Ee ne yani hiç eğlenmeyecek misin? Böyle bütün gece savaşı mı takip edeceksin? Ya yapma be kızım. Kendini acı çektiriyorsun ya. Bırak ne hali varsa görsün.
Senden tek bir şans istiyorum. Seni daha yakından tanıyabilmek için. Yani sen cevap vermedikçe bir yere gidebileceğimi sanmıyorum çünkü yine kilitlendi bacaklarım.
Tamam. Yarın sabah erkenden çay bahçesinde.
Tamam. Yarın sabah görüşürüz o zaman.
Romeo, aşklı meşkli boş işlerin bittiyse daha ciddi işlere bakalım diyorum. Başlıyorum ben.
Dikkatli ol. Önemli işlerin adamı. Abim kimin yaptığını görmemeli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.